Çocuk Cerrahisi Kliniği olarak biz özellikle kelebek hastalığı ile ilgili burada ekip olarak çok büyük bir tecrübemiz ve çalışmalarımız var. Bize Türkiye'nin her yerinden başta İstanbul, Ankara, İzmir, Maraş, Samsun gibi büyük iller dahil olmak üzere birçok yerden kelebek hastalarımız geliyor. Biz bu hastaların özellikle yemek boruları daraldığı için bu hastaların biz yemek borularını açıyoruz. Aynı zamanda da ellerinde de ciddi yapışıklık olduğu için ellerinin ameliyatlarına da başladık. Ellerinin açılması ameliyatlarını da biz burada gerçekleştiriyoruz. Türkiye'nin her yerinden hasta geldiği gibi bu iki hastamız bize Azerbaycan'dan geldiler. Bizi bir şekilde duyarak ve basından görerek Kütahya'ya geldiler. Biz iki gün önce ameliyatlarını gerçekleştirdik. on bir yaşındaki Fatma'nın boğazını, yemek borusunu biz genişlettik ve hayatında ilk defa et yemeye başladı. Diğer hastamız biraz daha genel durum itibariyle kötüydü. yirmi sekiz yaşında bir hastamız, ismi Orhan. Onun da el ameliyatlarını gerçekleştirdik. Yemek borusu ameliyatını inşallah daha sonra yapacağız. Şu an itibariyle de zaten ulusal değil, uluslararası epidermoliz bülloza merkezi olarak çalışıyoruz. Bu konudaki kurulum çalışmalarımız resmi olarak devam etse de biz pratik olarak zaten bu şekilde çalışıyoruz. Biz uluslararası hasta kabulüne başladık. Aslında bu bir başlangıç. Bunun arkası da gelecektir. Sadece Azerbaycan'dan diğer ülkelerden de biz buraya hasta bekliyoruz.
Azerbaycan'dan geldik biz. Ben Azerbaycan'da nadir hastalıkla yaşayan insanlara desteğim. O yüzden de kelebek hastalığı. Bugün Kütahya'ya gelmemizin sebebi haberlerde bir hocadan haber duydum. Yani kelebek hastalarla çok güzel ilgilenen, onların rahat yaşamasına destek olan. Çünkü kelebek hastaları yemek yiyemiyor biliyorsunuz yani. Hastalıkları o kadar bir acı hastalık ki. O yüzden de hocanı aradım. İlk önce hocayla buluştuk. Hakikaten hocayla konuştuk da baktım ki o kadar bilgili ki bu hastalıkla dolayı. Nereden geldin Fatma?
Azerbaycan.
Azerbaycan. Fatma, yemek yiyebiliyor musun? Yemek yiyebilirsen mi Fatma?
Ee, Şimdi evet. Şimdi yiyebilirim az.
Daha önce yiyemiyordun değil mi?
Hayır.
Mutlu musun?
Evet. Şimdi et yiyebilirim. Hadi gidiyor. Her şeyi yiyebilirim.
Rahat yiyebiliyorsun artık.
Ay.
Hı hı. Ama ameliyat olmadan kabuk çok ağrıyordu boğazım.
Etin tadına daha yeni mi baktın?
Hı hı.
Nasılmış etin tadı?
Güzel.
Ben kelebek hastasıyım. yirmi sekiz yaşım var. Hep yani böyleydim, acı çekiyordum. Ve ellerim kapalıydı. Buraya geldik, ameliyat oldum. Umarım daha iyi olacak.
Nereden geldin sen?
Azerbaycan'da.
Bizden istediğin bir şey var mı? Tamam. Tamam.